Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lego yapacağız ama adı neydi ya? Şey diyor ki market blok araç. Böyle bir şey diyor. Birden başlayarak yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de şeyi gösteriyor. Bakın. Şu ve bunu böyle. Bakın. Bunları ben böyle yapıyorum. Böyle yapmamızı istiyor. Sonra birinci olan da ikinci olarak bir tane büyük parçamızı koymamızı istiyor. Dur ben şöyle katlayayım da anlayın. Şu. İşte onu takmamızı istiyor. Her ikisinin iki tanesine. Evet taktık arkadaşlar. Böyle şekilde. Ve şimdi bu parçayı alıyoruz. Tamamdır. İkinciye geçiyoruz. Bunu şuraya böyle takıyoruz. Bir saniye. Ya. Arkadaşlar bir saniye. Nasıl nereydi? Arkadaşlar bir saniye bekliyorum. Ben de takmaya çalışacağım. Arkadaşlar belki de like atarsanız yapacağım. Heh, taktım. Sırada bu parçayı istiyor arkadaşlar. Sonra böyle takmamızı istiyor. Hadi efendim taktık. Heh, bitti arkadaşlar. Şimdi ikiye geçiyoruz. Bir saniye ikiyi bulayım da katlayayım oradan. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada istediği şey şu malzemelerden iki tane olacak. Bir siyah, iki kırmızı. Kırmızıdan bir tane daha olacak. Onu da biz bunlarla yapacağız. Elimde bu var ve bu. Bu. Şimdi ben yapıyorum. Beni izlemeyi unutmayın. İlk önce siyah diyor. Bakın ikisini aynı anda takmayın. Olmayabiliyor.
Şimdi siyah hazır. Şimdi de koltuk olanı yapalım. Şunla ve şunla. Evet, ilk önce bunu koyuyoruz arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sırada ne gösteriyor? Onu takınca. Şimdi üçe geçtik arkadaşlar. Sonra üçte de şey diyor. Biraz önce biz şey yaptık ya. Şunu. İşte onun bir daha kırmızısını yapmamızı istiyor. Yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle gösteriyor. Sonra dörde geçtik. Dörtte de şimdi burası biraz uzun sürecek. Şundan iki tane parça şöyle. Onları nasıl iki tarafa takıyoruz. Şöyle. Heh. Taktım arkadaşlar. Böyle gösteriyor. Böyle. Yaklaştırayım. Hatta uçağa benzemedi mi? Benzedi bence. Şimdi dur efendim arkadaşlar, ben yanlış yapıyorum biraz da. Biraz yanlış yapıyormuşum. Şuraya şunu takacağız. Ve arkadaşlar bir de şunlardan dört tane var. İki tanesini takıyoruz. Şöyle. Taktık ya biraz önce böyle. Şimdi iki uca da böyle. Evet arkadaşlar, hazır. Allah.
Evet arkadaşlar böyle gösteriyor. Hala dörtteyiz arkadaşlar. Daha var. Arkadaşlar. Şimdi o zaman dörtte dört dört parça buldum. sekiz ediyor. dört artı dört sekiz. Değil mi arkadaşlar? Evet şimdi onları takacağız. Onlar nereye kadar? Bakın şimdi. Bakın burada ne buldum. Dober, Doberman diyordu ya. Köpek buldum demek istiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar daha var. Daha var. Şunların ikisini takacağız. İki uca. Her iki uca. Oğlum bu biraz zor ya. Arkadaşlar bu biraz zor olacak. Bir saniye ben sanki yanlış taktım. Nasıldı? Yakın olacak şekilde. Durun bir saniye arkadaşlar. Oğlum sekiz dakika olmuş. Allah Allah. Bir saniye. Şunu takayım. Arkadaşlar video vallahi bitmiyor. Anam bitmeyen çikolata geldi aklıma. Şimdi de. Arkadaşlar bitmeyen çikolata deneyi gerçek. Ciddiyim. Ama arkadaşlar vallahi şey zor. Yani vallahi. Nasıl yaptım biraz önce yani. Durun. Anne! Arkadaşlar yani yapamıyorum. Anne! Yapamadım, bir yardım et.
Bak şeyi bile yapamadım. Bak şurayı yapamadım şimdi. Şu kısımları.
Ben bilmiyorum ki, sen yapıyorsun zaten.
Ama ben yapamıyorum valla.
Sayılara dikkatli bak.
Dörtteyim şimdi.
Hı. Bunu da yaptın mı?
Onu yaptım şurada.
Tamam. Şunları yap.
Hani onları onları yapmama gerek yok. Onlar var zaten.
E tam tak.
E tamam tak takayım da.
Hı.
Anne zor.
Ha, takamadım. Ver ben takayım.
Tak tak. Arkadaşlar annemden yardım istiyorum. Normalde YouTube kanalımda annemin adı yazıyor. Bir saniye arkadaşlar.
Bastıramamışsın hiçbirini.
Allah.
Heh, ver ben düzelteyim. Tam bastır.
Arkadaşlar annem yapacak birazcığını. Anne kendini göster ya. Hiç göstermedin.
Hayır yaz.
Neden? Arkadaşlar az kalsın ekran gitmişti. Ama Allah'tan sonuçta gitmedi. Arkadaşlar ben kalanını bildiğim için yap bakmayacağım. Arkadaşlar normalde stickerları ben açtım. Şu anda annem yapıyor. Ve kendini göstermek istemiyor. Normalde annemin adı Tuğba Arapoğlu kanalda değil mi? Evet öyle. Normalde adı Tuğba Çakır. Bu yine adı. Soyadı değil mi? Babamın adı Çakır olduğu için benim adım da Çakır. Benim adımı biliyor musunuz? Bayağıdır söylemedim. Söylüyorum. Benim adım normalde Yağız Ege. Tabii. Annem birçoğunu yaptı vallahi. Evet. Adım da Çakır. Anne ya bir şey göstereceğim. Bak ama bu burada ne gösteriyor? Şu çizgilerin yanında olması lazım.
Hı, tamam ver.
Dur, dur tamam tamam. Bir saniye anne. Annem yapıyor yine. <laughs> Yapamamış. Diğer kalanlarını ben bakmadan yapacağım. Ama yenilerine bakacağım. Tabii. Efendim. Tabii efendim. Tabii efendim. Ya bir şeye benzettim bunu ben. Ferrari'deki şeye benzemiyor mu? Yarış arabanın yolu.
Hı, şöyle.
Ya neden izin vermiyorsun? İstemiyor mu? Korkak mı oldun?
Yaz lütfen artık.
Ya bitmedi. Evet arkadaşlar. Anne izin vermedi. O yüzden gösteremiyorum kendisine. Vallahi yapıyor annem. Uy! Is is is. Ama elmasa benziyor. Uf uf uf.
Yaz bu buradan oluyor. Öteki türlü olmuyor. Bu burada.
Nereden? Bak.
Şöyle olmuyor bak.
Oradan da bak. Ver ver. Ver diğer kalanını ben yapayım.
Tamam sen
Yapamıyorsun, öldürüyorum. Dur. Ben en baştan bir daha başlayayım. Ar-
Açma artık. Şuradan sonrasını devam et.
Dur. Evet arkadaşlar, az kaldı, yapıyorum. Anne ben zaten biliyorum ya, bekle. Sen parça tutmana gerek yok.
Bak şöyle.
Allah. Pandemi çıktı arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar ya benim de doğum günüm yakında. Az kalmamış mıydı sizce? yirmi yedi Şubat. Tabii. E biz kaç ay, ayın kaçındayız? Ayın yirmi altısı.
Hı. Ah.
Oo. Anne bu ne?
Öyle öyle. Orası öyle. Öyle oğlum bak.
Tamam da bunlar birbirlerine değmesi lazım.
Ha, onu öyle doğru al. Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Ha, bu kadarmış. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben biliyorum, şu parçaları alacağız. Ama nerede olduklarını unutmayın. Şu iki parçayla bu. Şimdi bunu böyle böyle gösteriyor. Bakın göstereceğim. Bakın böyle. Sırada şu yanlara bunu takmak kaldı. Nasıl? Şimdi bu buraya.
Evet arkadaşlar az kaldı. Şimdi ben bakmadan yapıyorum. Bu kadarını zaten biliyorum çünkü arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bir saniye bir saniye. Tersini taktık, ne oldu? Arkadaşlar yani yapamıyorum. Hadi anne yap. Orayı da tak. Arkadaşlar bakın su. Şu. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben annem yapana kadar diğer taraflarını yapayım. Arkadaşlar video bence uzun sürdü. Pardon. Evet arkadaşlar. Anne tamam. Şimdi arkadaşlar göstereceğim nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar böyle. Daha var arkadaşlar. Şimdi şunu Heh, arkadaşlar böyle. Tamamdır. Şimdi bu ve bunu alacağız. Takacağız. Bakın böyle. Ya ters takmışız. Ters taktığımız için. Ah. Arkadaşlar vallahi çıkartamadım. Sağ ol anne. Şimdi bunu şöyle takalım yere. Anne video yirmilere kadar gelmiş. Dur ya şunu çıkartayım bir. Bir daha deneyelim.
on sekiz kırk olmuş. Baksana.
Hı.
Ne oldu? Allah Allah. Ne oluyor be? E biraz önce güzel yapıyordum. Şimdi ne oldu? Ha, doğru ya anne. Sağ ol. Evet arkadaşlar birazdan bitiyor. Yok ama daha neler. Video çok uzun sürdü evet. Biliyorum. Nasıl yapacağız be? Takmadan önce bir taksa mıydım? Anne yirmiye gelmişiz. Evet arkadaşlar çok az parça kaldı. Sıra bunda. Bunu da şöyle takacağız. Evet. Böyle arkadaşlar. Durun ya. Şunu yanlış yaptık. En baştan. Arkadaşlar bunun çıktığını gördüm. Sesini de duydum. Siz görseniz bile. Evet arkadaşlar son bir tane kaldı. Bunu da yapalım. Videomuz az kaldı. Gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı vallahi. Oğlum bu nasıl olacak ya? E böyle mi takılacak, böyle mi takılacak ne bileyim ben. Ha doğru ya şöyle. Hocam vallahi olmuyor. Ha şimdi anladım. Oğlum video yirmi ikiye geliyor. Şunu yapmaya çalışıyorum ama arkadaşlar yapmıştım vallahi yemin ederim.
Yani arkadaş. Bu ne zormuş. Oğlum yirmi ikiye gelmişiz. Al böyle. Arkadaşlar bunlar nereye anlamadık. Yani. Aa, doğru ya, ben yanlış yaptım. Hocam yani. Neyse. Ben galiba yanlış yapıyorum arkadaşlar. Ne yapayım ben? Yani arkadaşlar ben ne yapabilirim? Böyle işte. Heh. Arkadaşlar yaptım. Galiba videoma bol like geliyor. Lütfen like atın ya. Abone olun lütfen. bir milyon abone olmak istiyorum. yüz abone olmak istiyorum. Evet arkadaşlar yirmi üçe geçmişiz. Haberim bile yok. Yani bu ne ya? Çok zor. Anne o neden böyle gözleri? Arkadaşlar az kaldı yani. Evet arkadaşlar az kaldı. Evet arkadaşlar bitti. Şöyle göstereyim. Allah. Kar. Arkadaşlar bağırmayacaktım ama annem kapattım yapsın diye.